ENderskimya'dan herkese selamlar. Bir önceki videomuzda siz A Y T'ye hazırlanan iki bin yirmi beş tayfa için Redox'la ilgili bir soru tüm konu adlı videomuzu yüklemiştik arkadaşlar. Şimdi sıra aynı üniteye ait aktiflik konusuyla devam ediyoruz. Önce sorumuzu çözelim, sonra konumuzu yine özetleyelim ve son noktamızı koyalım arkadaşlar. Şimdi sorumuzu çözelim. Sorumuz aktiflik konusuyla ilgili. Şimdi soru ne diyor arkadaşlar? İki tane yarı indirgenme tepkimesi vermiş ki bundan sonraki göreceğimiz konuda bu yarı indirgenme ya da yarı yükseltgenme tepkimelerini çok göreceğiz arkadaşlar. Şimdi bu tepkime ne demiş? Yarı tepkimeleri ve standart indirgenme potansiyelleri yukarıda verilen M G, A G ve Cu metalleri içinde belirtilen iyonların bulunduğu sulu çözeltilere batırıldığında hangilerinde istemli bir tepkime gerçekleşmez arkadaşlar. Dolayısıyla biz şöyle diyoruz arkadaşlar. Şimdi indirgenme tepkimelerinin standart yarı potansiyelleri verildiğinde bakın indirgenme yarı tepkimesi en küçük olan en aktif olandır arkadaşlar. Yine söylüyorum. İndirgenme yarı tepkimesi en küçük olan en aktif olandır. Peki en küçük olan kim burada? Hemen şunu gördük. M G. Daha sonra da en küçük olan kim arkadaşlar? Hemen şurada gördük. Cu. Hemen daha sonra kim geldi? A G'yi gördük. Dolayısıyla en aktif, üçünü kendi arasında kıyaslarsam en pasif olarak kıyaslamış oluruz. Üçünü kendi içerisinde kıyasladığımda. Peki aktif olan aktif olan katı yani metal hemen çözeltideki kendinden daha pasif olan iyonu ne yapacaktır? İndirgeyecektir. Dolayısıyla hemen birinci kaba baktığımda A G M G'den aktif mi? Tabii ki de değil. M G A G'den daha aktif. Burada kendiliğinden tepkime gerçekleşmez. Peki Cu A G'den aktif mi? Hemen bakıyorum arkadaşlar. Cu A G'den daha aktif olduğu için burada kendiliğinden bir tepkime gerçekleşir. M G Cu'dan aktif mi? E tabii ki de arkadaşlar şurada baktığımızda M G Cu'dan daha aktif. M G Cu'dan daha aktif olduğu için çözeltideki iyonu ne yapacaktır? İndirgeyecektir. Kendisini ne yapacaktır? Yükseltgeyecektir. O zaman kendisinden ne demiş? Gerçekleşmez dedi. A şıkkını işaretliyoruz ama şurada mesela kendiliğinden bir tepkime gerçekleşir ve M G kendisini yükseltgerken çözeltideki iyonu indirgeyecektir. Nasıl yapacaktır bunu? Dolayısıyla M G katısı Cu artı iki nerede? Suda. Suda bulunan o iyonlara tabii ki de elektron verme eğilimi Cu'dan daha fazla olduğu için M G kendisini tepkimeden sonra artı ikiye yükseltge yani çözeltide iyon haline geçerken çözeltiye Cu da katı halde ne yapacaktır arkadaşlar? Birikecektir. Dolayısıyla bir tepkimeyi de böyle özetlemiş olduk. Bununla ilgili bir tane daha soru çözmek gerekirse arkadaşlar, K L M metallerden yapılmış çubuklar e, içerisinde belirtilen sulu çözeltilerin bulunduğu kaplara ayrı ayrı batırılıyor. E, K metali tüm kaplarda çözelti. Bakın arkadaşlar K burada da tepkime veriyor. Burada da ve burada da. K metali tüm kaplarda çözeltilerle tepkime girip H iki gazı oluşturuyor. L metali, e, L metali sadece birinci kapta, burada L, E, ve üçüncü kaptaymış arkadaşlar. Şöyle bir kaçırmadan okuyalım sorumuzu. Bundan sulu çözelti tepkimeye girip H iki gazı oluştururken M metali yalnız üçüncü kapta tepkimeye girip ama bu ne açığa çıkarıyormuş arkadaşlar? Bu önemli. Yalnızca burayla tepkimeye giriyormuş. Peki. Şimdi buna göre K L M metallerin elektron verme eğilimi arasındaki ilişki hangileri gibi olamaz demiş sorumuzda. Arkadaşlar bir kere K metaline baktığımda H C L ile oksijeni bulunmayan bir kuvvetli asitle tepkimeye giriyor. Bir bazla tepkimeye giriyor. Aynı zamanda kuvvetli bir asitle tepkimeye giriyor. O zaman K hidrojenden aktif bir metal olabilir ve aynı zamanda bazla da tepkime verdiği için alüminyum ya da çinko gibi bir metal olabilir diyoruz. Çünkü üç kapla da tepkime veriyormuş. Peki gelelim L. L metali hem H C L ile ve aynı zamanda da H N O üç ile. Tabi burada açığa çıkan gazımız neydi? H iki. Buradan anlıyoruz arkadaşlar. Ve L hem H C L ile hem de H N O üç ile tepkime verip ne açığa çıkarıyormuş? H iki gazı açığa çıkarıyormuş. Dolayısıyla L metaline burada biz ne diyoruz? Hem H C L ile hem de H N O üç ile tepkime verdiği için bir M G metali, bir Na metali nokta nokta olabilir. Hidrojenden aktif bir metal olabilir diyoruz. Aynı zamanda M'ye geldiğimizde M metali ise yalnızca üçüncü kaptaki tepkime ile yani sulu çözelti ile tepkime verip açığa çıkan gaz neymiş? E, N O iki gaz. Arkadaşlar bir kere açığa çıkan gaz N O iki ya da S O iki ya da N O ise bu M metali ne olmalıdır? Tabii ki de soy metal, yarı soy metal olmalıdır. O da cumhur, haksızca ağlayanlar, yani bunlardan herhangi biri olabilir diyoruz. Dolayısıyla şimdi M bir kere nerede olacak arkadaşlar? En sonda olacak. En pasif olan bu. Çünkü neden? Hidrojen gazı açığa çıkaramamış. Çıkaramıyorsa diğerleri çıkarırken o çıkaramıyorsa onu en son atıyoruz. Ve şimdi burada tabii ki de şimdi burada aktif metal, burada da aktif metal var. K, L'den aktif olabileceği gibi ama K tabii ki de ne olacak arkadaşlar? Amfoter metal olmak zorunda. Aynı zamanda da burada kullanacağım metal bu K'dan daha aktif olabileceği gibi daha pasif de olabilir kendi içinde kıyaslarsam. Ama sonuçta her ikisi de hidrojen gazı açığa ne yapıyor? Çıkartıyor arkadaşlar. Dolayısıyla biz üç gibi ne diyoruz buna? Olamaz diyoruz. Dolayısıyla bu ve bu olabilir diyoruz. Ve hemen bu konuyla ilgili konumuzu neden bunlar böyle oluyor bir özetleyelim arkadaşlar. Hemen devam ediyoruz. Evet, ilk iki soruyu çözdük. Aktiflikle ilgili konumuzu bu soru üzerinden yürüyerek özetleyelim arkadaşlar. Çünkü önemli bir konu ve bu üniteyle ilgili soru her yıl geliyor arkadaşlar. Dolayısıyla burayı anlarsak ve bundan sonraki çekeceğim videolar üniteyle ilgili anlarsak bir ya da iki soru cepte diyoruz. Evet. Şimdi bir kere aktiflik nedir? Soruyu kullandık, çözerken aktifliği kullandık bolca. AKTİFLİK arkadaşlar bir elemente ait atomun kendiliğinden elektron vererek iyon oluşturabilmesidir. AKTİFLİK budur. Şimdi biz tabii bunu niye göre kıyaslıyoruz? Eğer bir metalden bahsediyorsak e, elektron verme eğilimiyle ilgilidir diyoruz. Yani bir metal ne kadar kolay elektron veriyorsa o kadar aktiftir arkadaşlar. Dolayısıyla periyodik cetveli hatırlarsak aynı periyotta sola doğru, aynı grupta aşağı doğru tabii ki de metalik aktiflik ne diyoruz arkadaşlar? Artar diyoruz. Dolayısıyla atom numarası on bir olan sodyumla atom numarası on dokuz olan potasyum kıyasladığımızda bunlar aynı grupta olup potasyum daha aşağıda olduğu için potasyumun elektron verme eğilimi sodyuma göre daha fazladır diyebiliriz. Ya da Atom numarası on bir olan sodyumla atom numarası on üç olan alüminyum kıyasladığımızda bunlar aynı periyottadır. Ama tabii ki de sodyum alüminyuma göre daha solda olduğu için daha aktiftir. Daha kolay elektron verebilir deriz. Aynı şekilde ametallerde ise arkadaşlar, ametallerde ise elektron alma eğilimiyle ilgilidir. Yani o da nereye doğru artacaktır? Tabii ki de en aktif ametalimiz flor olduğuna göre nereye doğru artıyor? Flora doğru artar diyoruz. Yani aynı grupta yukarı, aynı periyotta sağa doğru artar. Kısaca metalin tersi. Metal nereye doğru artıyorsa tersinde ametalik aktiflik artıyor arkadaşlar. Dolayısıyla bunun dışında olayı şöyle bir süslersek, yani bir çözeltim var. İçerisinde Y artı iki iyonları var. Ben buna bir de X metali daldırdım. Eğer X metali Y artı iki iyonlarını indirgeyemiyorsa, yani burada herhangi bir tepkime yoksa ne deriz? Y iyonunu oluşturan metalin aktifliği X katısını, yani o çubuğu oluşturan ya da bu X kabı oluşturuyor olabilir, E, metalden daha aktiftir deriz. Tam tersine X katısını ben Y artı iki çözel iyonların bulunduğu çözeltiye daldırdığımda şu tepkime gerçekleşiyorsa, burada Y artı iki ya da artı bir iyon yükü çok önemli değil arkadaşlar. Burada e, suya iyon halinde geçip Y'yi indirgeyebiliyorsa, dolayısıyla X ne oldu burada? Nötrdü, yükseltgendi. Y ne oldu? İyondu, nötr hale geçti. Yani bu yükseltgenirken burada ne oldu arkadaşlar? İndirgenme oldu. Zaten bu da redoksun özüydü. Hem indirgenmenin hem yükseltgenmenin ne oldu? Tepkimeler neydi? Redoks tepkimesiydi. Dolayısıyla bu çubukta bir aşınma meydana geliyorsa arkadaşlar, bu anlama gelir. Bu aşınma anlamına gelir. Dolayısıyla da X burada Y'den daha aktiftir. Yani X'in elektron verme eğilimi Y'den daha fazladır. Tabii ki de diyebiliriz. Peki olayı biraz daha ileri götürürsek arkadaşlar, bize bu konuda daha soruları çözerken neler lazım olur dersek hemen şimdi aktif metal, bakın aktif metal nedir? Tabii ki de şimdi biz elementleri şöyle bir gözümüzün önüne, periyodik cetveldeki elementleri gözümüzün önüne serdiğimizde bir hidrojen elementine göre kıyasladığımızda yükseltgenme, standart koşullarda yükseltgenme potansiyeli pozitif olanlar hidrojenden aktif olanlardır. Negatif olanlar hidrojenden pasif olanlardır diyoruz. Dolayısıyla arkadaşlar aktif metal hidrojene göre kıyasladığımızda elektron verme eğilimi kendiliğinden iyon oluşturabilen elementtir, atomdur demiştik. O zaman aktif metal nedir dersek tabii ki de asitlerle tuz ve tabii ki de hidrojen gazı. Bakın bir ortamda hidrojen gazı çıkıyorsa bunu unutmayın. O aktif metaldir arkadaşlar. Dolayısıyla burada örneğin bir M G katısını bir H C L, bu tepkimeleri ezberlemiyoruz arkadaşlar. Sadece M G bir metal, H C L bir asit. Dolayısıyla bu asidin sulu çözeltisi e, M G C L iki tuzunu oluştururken aynı zamanda dışarı ne çıkacaktır? Hidrojen gazı. Buraya iki yazıyoruz ki tepkimede denk olsun. Bu bir redoks tepkimesidir. Aynı zamanda metallerin asitlerle verdiği tepkimeler redokstur arkadaşlar. Dolayısıyla aynı zamanda buna şunu da diyebiliriz.
Amfoter metaller, amfoter metal dediğimiz arkadaşlar tabii ki de al zengin cariyeyi baksın sana, baksın kurşun sana, S N kalay arkadaşlar ama alüminyumla çinkoyu bilsek bizim için yeterlidir diye düşünüyorum. Dolayısıyla bunlar sadece neyle tepkime verecektir? Bazılarla gene tuz ve ne açığa çıkacaktır? Hidrojen gazı. Sonuçta bunlar da hidrojenin aktif metaller diyoruz arkadaşlar. Ve aynı zamanda amfoter metaller burada verdiğimiz asitlerle de tepkimeye girerek tuz ve ne oluşturacaktır? Hidrojen gazı oluşturacaktır arkadaşlar. Bunları özellikle bir kere bilmek zorundayız. Aktif metaller, amfoter metaller. Aslında amfoter metaller de adı üstünde aktif metal arkadaşlar. Çünkü hidrojenle göre kıyasladığımızda yükseltgenme potansiyeli standart koşullarda pozitif olanlar. Onu da tabii ki de bahsedeceğiz ilerleyen konumuzda. Şimdi öncelikle soruları çözerken bu ikisini bilmeliyiz. Bir metal bir asit ya da baz çözeltisiyle tepkimeye girip hidrojen gazı açığa çıkartıyorsa unutmuyoruz. Hidrojenden aktif bir metaldir arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar aktif metaller aynı zamanda amfoter metallerin asit ya da bazlarla tepkimeye verdiğinde ne açığa çıkıyor ve aynı zamanda hidrojen gazı açığa çıkıyorsa hidrojenden aktiftir demiştik arkadaşlar. Şimdi Ee, aynı şekilde konumuza devam edersek burada bizim hemen akabinde şunu dememiz gerekiyor. bir A grubu metalleri neydi? Liseli nankör kimyacıyı bilsek yeter. iki A grubu metalleri Beymen mağazasında Canan'ı bilsek bizim için yeterli. Bunlar tabii ki de su ile bile, su ile bile hatta bir A grubunda bir sodyum metalinin soğuk suya atıp patlama vererek tepkimeye, verecek, tepkime verecektir arkadaşlar. Ama sonuç olarak ne açığa çıkar? Baz ve ne? Yine bakın hidrojen gazı açığa arkadaşlar. Bakın yine söylüyorum. Hidrojen gazı açığa çıkıyorsa hidrojenden aktiftir diyoruz buna. Örneğin biz bir e, sodyum metalini yine bir suyla tepkimeye girmesini sağlayarak bir N A O H suda aynı zamanda da bir bölü iki ile çarparsak hidrojen gazı bakın yine ne açığa çıktı? Hidrojen gazı açığa çıktı. Yine aktif metallerden bahsediyoruz. E tabi hep aktif metallerden bahset olmuyor. Bir de pasif metallerimiz var. Pasif metallerimiz de standart yükseltgenme tepkimesine baktığımızda o potansiyel gerilimi standart koşullarda sıfırdan küçük olanlar. Örneğin bir tepkimeyi şöyle yükseltgedik. Bakın bunu unutmayın. Burada işte bir iyon yük oluştu. Aynı zamanda da elektron verdi. Yani yükseltgende. Buradaki standart koşullardaki gerilimi bunun sıfırdan büyükse bu bir neydi? Standart koşullardaki bu E değeri bu aktifti. Hidrojenden aktifti ve bu ne kadar büyükse yükseltgenmeye göre baktığımızda o o kadar aktifti arkadaşlar. Ama aynı şekilde X katı e, n tane elektron verirken bir değerini ölçtüğümüzde sıfırdan küçük yani negatif bir değer çıkıyorsa bu hidrojenden pasif bir değerdir. Bu cumhur haksızca ağlayanların avucuna patlatır diyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla bu ilk üçü buna e, tabii ki de şurası önemli. Yarı soy metal diyoruz. Son ikisi ne ise e, tabii ki de soy metal diyoruz. Bakın burası önemli arkadaşlar. Cumhur haksızca yani şu üçü yarı soy, son ikisi ise e, soy metal. Bu üçü oksijenli kuvvetli asitler dediğimiz Hasan iki Süper Osman dört ya da nitrik asitle tepkime verirken ki derişik çözeltilerle tepkime verirken burada S O iki gazı açığa çıkıyorken bunun derişi N O iki gazı. Bakın bir metalin bu iki asitten bu ya da bu arkadaşlar.
Tepkime verdiğinde şöyle aklımıza kalsın. Açığa hidrojen gazı açığa çıkmıyorsa bu hidrojenden pasiftir. O da cumhur haksızca ağlayanlardan birisidir. Hiç tepkime vermiyorsa ki o da budur arkadaşlar. Eğer bir metal bu asitlerle tepkime veya diğer tüm asitler, bakın bu ve diğer tüm asitlerle tepkime vermiyorsa o ise pas, yani nedir? Soy metaldir. O da altın ya da platindir. Hatta bilirsiniz simya diye bir konumuz vardı. Orada ne vardı arkadaşlar? Altın biliyorsunuz, şu altın hiçbir asit tepkime vermiyor. Ama biz bu H N O üçü H C L ile belirli oranlarda karıştırıp bir kral suyu elde ediyorduk. Ancak onunla tepkime veriyordu. Ama biz şunu biliyoruz. Soy metaller hiçbir asitle tepkime vermiyor arkadaşlar. Kral suyunu da unutmuyoruz. Yarı soy metaller ve soy metallerle şöyle kısaca özetleyerek son noktayı koyarsak arkadaşlar. Şimdi biz yarı soy metal dediğimiz neydi? Şöyle yarı soy metaller dediğimiz tabii ki de cumhur haksızca ağlayanlar. Bunlar yalnızca nitrik asit ya da sülfürik asitle tepkime veriyordu. Eğer nitrik asitle bir tepkime veriyorsa açığa çıkacak gaz N O iki gazı ki derişikse ya da N O gazı arkadaşlar. Ama bununla tepkime veriyorsa açığa çıkacak gaz S O iki gazıdır. Yani biraz önce dediğim gibi yine eğer bir metalle biraz tepkime verdiğinde tepkime olmuyorsa ya da e, hidrojen gazı açığa çıkmıyorsa, böyle aklımıza kalsın. Onu o metal e, yarı soy metal ya da soy metaldir. Tepkime yoksa soy metal, tepkime olup da N O iki'de S O iki gazı ya da N O gazı çıkıyorsa yine söylüyoruz arkadaşlar, yarı soy metaldir diyoruz. Ama aynı şekilde bu cumhur haksızca ağlayanlar da bunlar dışında H C L olabilir, H F olabilir ya da C H üç C O O H asit olabilir. Bunlarla ne yapmaz? Tepkime vermez arkadaşlar. Bunun dışında tabii ki de bir de ne vardı arkadaşlar? Şunu da söyleyelim. Ee, soy metallerimiz vardı ki bunlar da tabii ki de cumhur haksızca ağlayanların avucuna patlatır. Altın ve platin bunlar hiçbir asitle tepkime vermez diyoruz arkadaşlar. Ve dolayısıyla bunu da unutmuyoruz. Ama son olarak şunu söylemem gerekirse. Örneğin M G, örneğin M G e, aktif bir metaldi arkadaşlar. Bu kendiliğinden elektron verdiğinde şöyle artı iki yüklü olacaktır suya. Artı iki yüklü iyonlarını verecektir ve iki elektron vererek arkadaşlar. Bunun standart koşullardaki E pili sıfırdan büyüktür. Ama ben bu tepkimeyi şöyle ters çevirirsem arkadaşlar, bu da yarı indirgenme tepkimesi olacaktır ki pilde bundan bahsedeceğiz. M G tepkimeyi sadece ters çevirdim. Bu da ne oldu? Sıfırdan küçük. Yani tepkimeyi ters çevirdiğim için E, E değeri de e, artı eksi oldu. Delta H'tan hatırlayalım arkadaşlar. Şimdi dolayısıyla burada şunu söyleyebiliriz. Bir te, birden fazla tepkime verildiğinde bunlardan hangisinin yükseltgenme yarı tepkimesinin E değeri en büyükse o en aktiftir ya da indirgenmeler verilmişse, şurada olduğu gibi indirgenmeler verilmişse hangisinin E değeri en küçükse o en aktiftir. Bunu da unutmuyoruz arkadaşlar. Hemen Bu konuyla ilgili bu soruları şeyden çekiyoruz. Limit Yayınları A Y T Soru Bankası'ndan çekiyoruz arkadaşlar. Lütfen elinde olanlar hemen o bu konuyla ilgili soruları çözsünler. Çözemeyenler hemen bana e, mesaj atabilirler arkadaşlar. Ve aynı zamanda bir sonraki videomuzda yine e, ne olacak arkadaşlar? Artık pil tepkimelerine girip pil üzerinde duracağız arkadaşlar. Ve ondan sonra elektrolize, korozyona doğru gideceğiz ve böylece bu ünitemizi bitirmiş olacağız. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.